Herkese selamlar. Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoya karşınızdayız. Fonksiyonların ikinci dersinde fonksiyonun tanımına devam ediyoruz. Evet, bu videomuzda soru çözümü var. Bir tane de bir bilgimiz var arkadaşlarım. F reel sayılardan reel sayılara tanımı fx fonksiyonu verilmiş. X kare artı üç bölü dört. Buna göre fx eksi bir ve fx artı üç kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım fx'imiz verilmiş mi? Verilmiş. Bakın burada x kare artı üç bölü dört. Fx eksi bir demek x gördüğüm yere ne yazacağım? X eksi bir yazacağım. Hani f eksi üç aradığı zaman biz şuradan örnek vereyim. Mesela f bir aradığımız zaman x gördüğümüz yere bir yazmıyor muyduk? Aynısı x gördüğün yere x eksi bir yazacaksın. Yazalım. X gördüğüm yere x eksi bir yazıyorum. Burada x var. X gördüğüm yere x, x eksi bir yazacağım. Artı üç bölü dört. <clears throat> X eksi birin karesi nedir? Evet, bunu bilmemiz gerekiyor. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı ne yapar? Eksi x iki katı. Eksi iki x. İkincinin karesi eksi birin karesinden artı bir yapar. Burada da artı üçümüz var. Bölü dört. İşlemi devam ettiriyorum. X kare eksi iki x artı bir artı üç ne yapar? Artı dört yapar. Artı dört bölü dört. Cevabımız x kare eksi iki x artı dört olmuş olacaktır. Fx eksi bir fonksiyonumuz. Fx artı üç de x gördüğün yere x artı üç yazacaksın. Yazalım. X artı üçün ne olur o zaman? Karesi olur aynen öyle. Artı üç bölü dört. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı üç x. iki katı altı x. İkincinin karesi artı dokuz. Artı üç de var, on iki yaptım. Bölü dört, bu kadar. Bunlar böyle kalır mı? Kalır. Şimdi bu sorumuza bakalım. F A eşittir A kare artı üç M. F üç eşittir eksi yedi ise M kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar. Şimdi burada fonksiyon x'e göre tanımlı değil. A'ya göre tanımlı değil mi? A kare artı üç M var. M'i sorduğuna göre bana demek ki A'ya göre tanımlı. F üç eksi yediymiş. O zaman ben A gördüğüm yere ne yazacağım? üç yazacağım. Yazalım. F üç eşittir üçün karesi değil mi? A gördüğüm yere üç yazdım. üçün karesi artı üç m. Bu da eşittir eksi yediye. üçün karesi dokuz. dokuz artı üç m eşittir eksi yediden. Artı dokuz karşı attım. üç m eşittir eksi on altı. M de buradan bir yerde hata yaptık mı? Artı dokuz karşı eksi dokuz olarak geçti. Eksi yedi, evet. üç m eşittir eksi on altıdan M de eksi on altı bölü üç geldi arkadaşlar. Var mı bir sıkıntı diye bakıyorum. üçün karesi dokuz. dokuz artı üç m eşittir eksi yedi. Artı dokuz karşı eksi dokuz olarak geçti. Eksi yedi eksi dokuz eksi on altı yaptı. Eksi on altı bölü üç olarak karşımıza geldi m. F reel sayılardan reel sayılara tanımlı fx artı üç eşittir iki x eksi iki fonksiyonu veriliyor. Buna göre f eksi üç çarpı f eksi bir bölü f dört eksi f bir kaçtır? Şimdi x artı üç verilmiş. Sen f eksi üçü istiyorsun. X gördüğün yere eksi üç yaz demek değildir arkadaşlar bu. Burada şu verilen denklemi eksi üçe benzetmek demektir. Yani x artı üçü eksi üçe benzetmek istiyorum. Artı üçü karşı attığım zaman x gördüğüm yere eksi altı yazmam lazım.
Bakın x gördüğünüz üzere eksi altı yazın. Eksi altı artı üç f üçü verecektir. F eksi üçü verecektir, özür diliyorum. Eksi altı yazdığım zaman eksi altı artı üçten f eksi üçü verdim. Demek ki arkadaşlarım f eksi üç x, ya, x gördüğüm yere eksi altı yazacağım. Yazayım. iki çarpı eksi altı eksi ikiden iki çarpı eksi altı eksi on ikidir. Eksi ikide ne oldu? Eksi on dört yaptı. Harikasın. F eksi biri bulacağım. X artı üçü ben neye benzetmeye çalışıyorum? Eksi bire benzetmeye çalışıyorum. O zaman x eşittir artı üç karşıya attığım zaman eksi üç geçtim. Eksi dört oldu. X gördüğüm yere eksi dört yazacağım. iki çarpı eksi dört eksi ikiden eksi on geldi, özür diliyorum. iki çarpı eksi dört eksi sekiz eksi iki daha eksi on yaptı. Çok güzel. F dört x artı üç eşittir dörtten x de buradan bir gelecektir. O zaman F dördümüz x gördüğüm yere bir yazacağım. iki çarpı bir eksi ikiden şöyle yapalım. iki kere bir iki, iki eksi ikiden sıfır geldi. X artı üç eşittir bir de bire eşitliyorum. X de buradan artı üçü karşı attığımda eksi üç olarak geçti. bir eksi üçten eksi iki olarak geldi. O zaman F birimiz x gördüğümüz üzere eksi iki yazacağım. iki çarpı eksi iki bir de eksi iki de verilmişti soruda. Eksi dört eksi iki eksi altı yaptı. Şimdi o zaman bu işlemi yapabilirim. F eksi üçümüz kaçtı? Eksi on dörttü. F eksi birim eksi ondu. F dördüm sıfırdı. sıfır. Bakın şimdi aşağısı şöyle F dördümüz sıfır. Eksi dikkat edelim. F birim de eksi altıydı. Eksi eksinin çarpımı artıdan artı altı geldi burası. Paydamızda artı altı var. Eksi eksinin çarpımı artı yapacak zaten arkadaşlarım. Değil mi? Eksi eksinin çarpımı artıdır. Çok güzel. Burayı biliyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi on dört çarpı on bölü altı var. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman burada üç kaldı. Burada beş kaldı. on dört çarpı beş nedir? yetmiştir. yetmiş bölü üç olarak karşımıza gelecek bu sorunun cevabı. Güzel bir cevap olmadı ama olsun arkadaşlarım. Çözüm mantığı bu şekilde. Tamam mı? Şimdi bakalım fx eşittir x kare artı altı a, gx eşittir eksi x kare artı üç d. F birin eksi on bir olduğunu vermiş. X gördüğüm yere bir yazacağım. Yazalım. birin karesi artı altı a var. Doğru mu? Doğru. Bu ne eşit? Eksi on bir eşit. Herhalde buradan a'yı bulabiliriz. Bulabiliriz. birin karesi bir. bir artı altı a eşittir eksi on bir. Artı bir karşı eksi bir olarak geçer. altı a eşittir eksi on iki olur. A da buradan her tarafı altıya böldüğümüz için a'mız eksi iki geldi. Çok güzel. Şimdi buraya bakalım. G dördün eksi on bir olduğunu vermiş. Şimdi ne olacak? dördün karesi eksiye dikkat edelim. Artı üç d eşittir eksi on bir. Eksi on altı artı üç d eşittir eksi on birden. Eksi on altıyı karşı attığımız zaman olur. üç d eşittir. Eksi on altı karşı attığımız zaman artı on altı olarak geçer. Eksi on bir artı on altı. üç d buradan beş geldi. T de buradan beş bölü üç geldi değil mi? Her tarafı üçe böldüğüm zaman beş bölü üç geldi. Evet. Şimdi f iki eksi g iki istiyor. E hocam ben şimdi a'yı yerine yazsam bulabilirim. Bulabilirim. Değil mi? Fx'i böyle tanımlamaz mıyız? Tanımlamaz mıyız? X kare eksi iki çarpı altıdan altı çarpı a değil mi? A'mız eksi iki. altı çarpı eksi ikiden eksi on iki. E o zaman f ikiyi bulmak çok kolay. Çocuk oyuncağı. F ikiyi bulmayı biliyoruz biz. X gördüğüm yere iki yazacağım. ikinin karesi dört. dört eksi on ikiden eksi sekiz geldi. Bu kadar. Şimdi gx'imiz ne? Tanımını biliyor muyuz gx'in tanımını? Eksi x kare, evet. Artı üç t, bir dakika. üç t. üç çarpı t'miz beş bölü üç. He, bakın soru zaten ona göre vermiş. üçler birbirini götürdü. Eksi x kare artı beş olarak geldi mi gx'imiz? Geldi. Çok güzel. Niye çok güzel? Çünkü bana g iki istiyor. E, g iki bulursun x gördüğün yere iki yazarak. ikinin karesi dört. Eksi dört artı beş olmaz mı? Olur. E buradan da bir geldi. F iki eksi g iki istiyor. Eksi sekiz eksi bir ne olur? Eksi dokuz olur. Bu kadar mı? Bu kadar arkadaşlar. Evet. Şöyle bir isterseniz resmini çekmek için bir iki saniye şöyle göstereyim ekranımı. Çok güzel sorulardı arkadaşlar. Evet. Tabii ki de çok zor sorular değil ama kolay ve orta seviye diyebiliriz. Kolay seviyeye yakın ortaya giriş sorular diyebiliriz arkadaşlarım. Şimdi geldik buraya. Şimdi şurada iki tane daha güzel sorumuz var. Bu özellikle şu soruyu siz de göreceksiniz. Güzel bir soru. Burada da bir tane tanım yapacağız ve videomuzu bitireceğiz bu sayfayla. Şimdi fx'imiz x kare artı dört a artı dört fonksiyonu verilmiş. Fx artı bir eksi fx eksi iki. Fx eksi bir, özür diliyorum. Şurası eksi bir. yirmi dört olduğuna göre x kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki bana x gördüğün yere x artı bir yaz. E yazalım. X artı birin karesi olacak. Artı dört a artı dört. Devam edelim. Eksi. Şimdi şu kalsın. Eksi içeride artırırız. X gördüğün yere x eksi bir yaz demek değil midir? Evet. X eksi birin karesi. Artı dört a. Artı dört. Bu işlemi yapacaksın. Sonucunda yirmi dört gelecekmiş. Evet. Şöyle renk değiştirelim kalemleri. X artı birin karesi. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı x. X ile birin çarpımı x'tir. İki katı iki x. birin karesinden artı bir gelecek. Artı dört a. Artı dördümüz var. Çok güzel. Eksi. X eksi birin karesi nedir? Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı eksi x. Bakın eksi bir ile x'in çarpımı eksi bir x yapar. Yani eksi x yapar. iki katı eksi iki x. Artı birin, eksi birin karesi artı bir olacak. Artı dört a artı dört. Eşittir yirmi dört. Şuraya düzenleyelim. X kare artı iki x artı bir artı dört ne olur? Artı beş olur. Artı beş artı dört a. Eksi içeri dağıtacağız biraz sonra. Buraya da düzenleyelim. X kare var. Eksi iki x var. Artı bir artı dört artı beş var. Artı dört a var. Çoğunuz görmüştür ama bir aşama daha göstereyim. Neylerin gideceği üç aşağı beş yukarı gözüküyor zaten.
X kare artı iki x artı beş artı dört a. Şimdi eksi içeri dağıtıyorum. Bakın acele etmeyin. Eksili eksi x kare. Eksi ile eksinin çarpımı artı iki x. Eksi ile beşin çarpımı eksi beş. Eksi ile dört a'nın çarpımı eksi dört a. Eşittir yirmi dört. Şimdi bakalım gidenler ne varmış? Artı x kare eksi x kare birbirini götürdü. Artı beş eksi beş birbirini götürdü. Artı dört a eksi dört a birbirini götürdü. iki x iki x daha dört x var. dört x eşittir yirmi dörtten x de buradan altı geldi arkadaşlar. E hocam burada a'yı bulmadık. E a'yı bulmanın gerekiyormuş. Gerekmiyormuş. Demek ki o zaman her soruda işte burada a'yı bulayım, fx'i bulayım gerekmiyor. Ne, sorunun ne sorduğu bizden önemli. Bana burada x sormuş. Fx sormamış ki. Ya da a'yı sormamış ki. Sadece x'i sormuş. Ben de x'i buldum. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Reel sayılardan reel sayı tanımı olmak üzere fx artı bir eksi x çarpı fx eşittir sıfır. f iki bir ise f on altı kaçtır diyor. Şimdi f ikiyi bulalım. X gördüğüm yere bir yazacağım. Yazayım. F iki eksi bir çarpı f bir eşittir sıfır. E, f ikinin bir olduğunu biliyorum. E, o zaman burası bir olmalı ki bir eksi birden sıfır gelsin. Demek ki f birimiz birmiş. Allah Allah. Bir de f biri bir bulalım bakalım. X gördüğüm yere sıfır yazacağım. F bir eksi x gördüğüm yere sıfır yazdığım zaman sıfır çarpı f sıfırdan sıfır. E zaten burası sıfırdır. E, f birim de birdi. bir eksi sıfırdan sıfır geldi. Bir dakika. Bir yerde tam yaptık. sıfır çarpı f sıfır tamam götürdü. bir eksi sıfırdan. Tamam. Zaten biz F on altıyı bulacağız. F biri buldum. F biri buldum ki zaten. Evet. He, ben burada F sıfır bulmaya çalışayım. F sıfır bulamayız buradan. Aynen. F sıfırı bulamayız. Zaten F on altı istiyor. F sıfırı bulamayız arkadaşlar. Şimdi F üçü bulalım. F üçü bulabiliyor muyuz? Bakalım. F üç burada. F üç eksi iki F iki eşittir sıfırdan. F ikimiz neydi? birdi. iki kere bir iki. F üçümüz iki oldu. iki eksi ikiden sıfır geldi. F üçümüz ikiymiş. Yani şunu yanlış yaptık arkadaşlar. Tamam, bunu bulmamıza gerek yok. Çünkü F sıfır bulamayız buradan. F sıfır bulman için F eksi biri bulman lazım. Oradan gitmen lazım. O biraz uğraştırır. Onu bulmaya gerek yok zaten. Çünkü F on altıya geçiş yapacağız. F üçümüz iki geldi, yazdım. Şimdi F dörde bakalım. F dört eksi üç çarpı F üç değil mi? Bir eksiğine gidiyoruz. Eşittir sıfır. F dördüm kaç? Bilmiyorum. F üçü biliyorum. iki. iki kere üç altı. F dördümüz altı geldi. F beşi de bulalım. Bir tane kural göreceksiniz arkadaşlar zaten biraz sonra. Çünkü işte bir, bir, iki, altı bir şey çağrıştıracak biraz sonra. F beş eksi dört çarpı F dört eşittir sıfır. F beşimizi bilmiyorum. Zaten onun soruyu. F dördümüz altı, altı kere dört yirmi dört. yirmi dört eksi yirmi dörtten sıfır geldi. F beşimiz yirmi dört. Arkadaşlarım bakın şu neye benziyor. Bakın F bir bir, F iki bir, yani mesela sıfır faktöriyel bir. F biri bir sıfır faktöriyel gibi düşün. bir faktöriyel bir. iki faktöriyel iki. üç faktöriyel altı. Bir eksi. Bakın beşin bir eksi dört. dört faktöriyel yirmi dört. Mesela F beş Neydi? yirmi dört. beşin bir eksi yirmi dört. Mesela beş faktöriyel neydi arkadaşlarım? yüz yirmi değil mi? Şimdi bakalım ben F altıyı yüz yirmi olarak bulacak mıyım? Hani bir eksine göre gidiyorum ya. Şurada göstereyim. F altı eksi beş çarpı F beş eşittir sıfır. E şimdi sen F beşin yirmi dört olduğunu biliyorsan yirmi dört çarpı beş yüz yirmi. Şurası yüz yirmi olacak. yirmi dört, yüz yirmi eksi yüz yirmi artı yüz yirmi sıfır yaptı. F altı ne geldi? yüz yirmi geldi. Demek ki arkadaşlarım bir eksi, yani on altının bir eksi cevabımız on beş faktöriyel olarak gelecek. Anladık mı? Arkadaşlar ben burada F sıfıra kadar gittim çünkü hani F sıfır, F bir, F iki bağlantılı mı? Ama burada F sıfıra gitmemize gerek yok çünkü zaten X yok edecek onu. Demek ki F sıfırı bulmamıza gerek yok. O zaman F üçü bulayım ben de. F üçü buldum. Lan bakıyorum bir, bir, iki. Bir şey elde edemedim. F dörde bakıyorum altı. Artıyor. F beş yirmi dört. Dedim ki F beş yirmi dört ise şimdi dört faktöriyel yirmi dört. üç faktöriyel altı. iki faktöriyel iki. bir faktöriyel bir. sıfır faktöriyel yine bir. Bakın bu beşi tutuyorsa devam, devamlı tutar arkadaşlar. Zaten sağlamasını yapın. Mesela F yedi bulun. O da ne gelecektir arkadaşlar? yedi yüz yirmi gelecektir. Mantık bu. Şimdi arkadaşlar sorular zaten ona göre ve işte böyle bir şekilde soruluyorsa belli bir kural olacaktır. Yoksa tek tek F on altıya kadar yazmamıza hiç anlamı yok. Şimdi notumuza bakalım arkadaşlarım. Ve bu videomuzu bu son sorumuzla birlikte bitireceğiz. A ve B boş kümeden farklı birer küme ve S A'nın M, yani A'nın eleman sayısı B, M özür diliyorum. B'nin eleman sayısı N ise A kümesinden B kümesine tanımlı fonksiyon sayısı N üzeri M şeklindedir diyor. Bunu ezberlememize gerek var mı? Hiç gerek yok. Bakın şimdi. Şimdi bu soru güzel olduğu için iki farklı şekilde çözeceğim. Ee, birincisini birinci yol demeyelim de, yani birinci çözümü diyeceğim. Şuna göre çözmeyeceğim arkadaşlar. Bakın şunu görmeden sadece bu kuralı uygulatacağım sizlere. Bir uygulatarak bir de uygulatmayarak göstereceğim. İkincisinde de sorunun çözümünü edeceğiz. Şu çözüm diyelim şuraya. Tamam mı? Şimdi buraya size farklı bir şey göstermeye çalışacağım. Yani bunu ezberlememize gerek yok. Bakın. Yazalım kümeyi. Evet, A kümemiz üç, altı, dokuz, on iki, on beş. B'miz neymiş? X, Y, Z. Şurası on beş arkadaşlarım. Evet. Şimdi <laughs> elimle bayağı keçeli kalemlerden bakın çiziliyor. Neyse. Evet. Şimdi A'dan B'ye tanımlanmak üzere kaç farklı f fonksiyonu yazılabilir? Şimdi üçün gidebileceği kaç durum var? üç durum var. altının gidebileceği üç durum var. dokuzun gidebileceği üç durum var. on ikinin gidebileceği X, Y, Z'den üç durum var. on beşin gidebileceği üç durum var. bir, iki, üç, dört, beş. üç üzeri beştir arkadaşlarım. Bakalım n üzeri m kuralına göre B, burası A'ydı, burası B'ydi. B'miz N. bir, iki, üç. N'imiz üç. M'imiz kaç? bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şey mi? Aynı şey. Yani arkadaşlarım size şunu söylüyorum. Bu formülü ezberlememize gerek yok.
Buradan çarpımın kuralı mantığından geliyor arkadaşlar. Bakın üçün gidebileceği x'e, y'ye, z'ye gidebilir. üç durum var. Mesela üç x'e, altı x'e, dokuz x'e, on iki x'e, on beş x'e gidebilir mi? Gidebilir. Bundan yana bir sıkıntı yok arkadaşlarım. Sabit fonksiyon olur. Evet, şimdi çözümüne geçelim sorunun. Yine şöyle göstermemiz gerekiyor yalnız. Göstermemiz gerekiyor. üç, altı, inşallah bu sefer güzel güzel, dokuz, on iki, on beş, aynen güzel, fena değil. X, Y ve Z. Evet. Diyor ki kaç farklı f fonksiyonu yazılabilir? Ama diyor ki sana bir tane şart verdim diyor. F üç x'e gitmiş. E gitsin bakalım. F on beş x'e gitmiş. E sen de git bakalım. E şimdi benim F üçü bulmama gerek yok. F on beşi hesaplamama gerek yok. Demek ki bu formül e yapamayacağız bu formülü. Hocam ben bu formülü öğrendim. İşte bakın işte bu yolu bu yüzden anlattım. F altının gidebileceği X, Y, Z'den üç durum yok mu? Var. F dokuzun gidebileceği X, Y, Z'den üç durum yok mu? Var. F on ikinin X, Y, Z'den gidebileceği üç durum var mı? Var. O zaman buradan üçün küpünden yirmi yediyi patlatır mısın? Patlatırsın. Bu kadar. Evet arkadaşlarım. Bana yaklaşık olarak on beş dakika boyunca zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip like atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Fonksiyonların tanımını bu şekilde iki videoda yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda fonksiyonun çeşitleriyle birlikte birim fonksiyon, pardon şöyle yapalım. Birim fonksiyon, sabit fonksiyon, örten fonksiyon, birebir fonksiyon gibi konulara yer alacağız arkadaşlarım. O videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.